Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tunus işinde ya da diğer örgülerinize çok işinize yarayacak bir teknik yapacağız birlikte. Önce bunun için üç buçuk numara bir normal tığa, bir de bir tane tunus tığına ihtiyacımız olacak. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen tığımdan ipimi şu şekilde getirdim. Tekrar göstereyim. Hemen şuradaki bakın ipimin içerisinden geçip şöyle şununla da parmağımı şuradaki ipimi şöyle hafif tutarak sık iğne gibi çekiyorum. Bu tuttuğum ipin içerisinden geçiriyorum. Hafif şurayı tutarak sık iğne gibi çekiyorum. Yandaki ipimin içerisinden tığımı geçiriyorum. Bakın şöyle parmağımı koyuyorum oraya. Şöyle çıkarıyorum. Şu parmağımızı koyarsak çok rahat e, tığımızı batıracağımız yeri bulabiliriz. Şöyle tığımızı batıracağımız yeri parmağımızı koyarsak dediğim gibi bakın oluşmaya başladı bile. Şimdi ne kadar uzunlukta yapacağınız size bağlı. Bu bir yelek olur, kazak olur, onun ilk başlangıcı olur vesaire. Bu şekilde dilediğiniz uzunluğa bunu gelin, gelinceye kadar örebilirsiniz arkadaşlar. Eğer şurada kaçmış ise hemen şöyle yapalım. Şöyle tutalım. Şuradan geçirelim. Ben biraz büyütüp geleyim arkadaşlar. Şöyle son bir iki tane daha yapalım. Benim için yeterli uzunluğa geldi sayılır.
Şimdi hemen tunus tığımı alıyorum. Bir zincir çektim. Bakın şuradaki çıkıntımdan hemen ip çıkartıyorum. O kadar muntazam oldu ki bakın. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Burası da ön tarafa. Mükemmel oluyor bu iş. Mutlaka yapın. Bakın hiçbir toplanma yok. Şuradan da geçirdikten sonra şöyle iki iki tığımdan iplerimi çıkaracağım. Görüyorsunuz hiçbir toplanma meydana gelmiyor. Bunu normal tığlarda da kullanabilirsiniz. Direkt bunun üzerine trabzan başlayabilirsiniz alt çekmemesi için, ya da şiş örgülerde de aynı şekilde. Şöyle şimdi buradan alıp ilmekler çıkaralım yine. Ben burada anlatmak istediğim aslında bu model değil. Bu zaten herkesin bildiği bir tunus işi. Altının toplanıp toplanmadığı. Özellikle şu yaptığım harekette tunus işi çok toplanır. Alt kısmı e, ip mutlaka toplar. Ama bakın görüyorsunuz. Hiçbir toplama yok.
Şunu da alıyorum ve şuradakine ikisine birden şöyle batıp sonra yine çiftini birden tığımdan çıkarıyorum. Bu şekilde tekrardan sıra başına kadar geliyorum ve gördüğünüz gibi o kadar muntazam, o kadar kip gibi duruyor ki, kip duruyor ki hiçbir esneme yok. Ben biraz büyüteyim, e, tam o zaman yine görün. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bakın şöyle birkaç sıra ördüm. Herhangi bir toplanma vesaire yok. Gördüğünüz gibi kalıp gibi duruyor. Bakın bebek dişi gibi tıpkı. Muntazam. Çok muntazam hem de. Şöyle. Bu modelde dediğim gibi çok toplama olur genelde ama bunda hiç öyle bir şey olmadı. Böyle. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.